Merhaba. Bugünkü videomda mutluluğun iki farklı yolu olan hedonizm ve eudaimonia'yı ele alacağım. Ama önce kısaca mutluluktan bahsedelim. Mutluluk, insanoğlunun en çok arzuladığı duygulardan biri. Ancak mutluluğun tanımı kişiden kişiye değişir. Kimileri için mutluluk, sevdikleriyle vakit geçirmekten geçerken, kimileri için yeni yerler keşfetmek, lezzetli yemekler yemek ya da başarılar elde etmekle ilgilidir. Bu farklılıklar, mutluluğun ne kadar subjektif olduğunu gösterir. Bir kişinin mutluluğu diğerine göre anlamını yitirebilir ya da tam tersine daha da derinleşebilir. Dolayısıyla mutluluğa giden yolda herkesin kendine özgü bir yol haritası vardır. Bugün mutluluğun bu iki farklı yolunu hedonizm ve eudaimonia kavramları üzerinden inceleyeceğiz. Peki bu iki kavram ne anlama geliyor ve nasıl ortaya çıktılar? Hangi yol bizi gerçek mutluluğa ulaştırır? Şimdi birlikte bu soruların cevaplarını arayalım. Öncelikle hedonizmi inceleyelim. Hedonizm, hayatın amacının haz almak olduğunu savunan bir felsefedir. Kelime anlamı olarak Yunanca hedone kelimesinden türemiştir ve haz anlamına gelir. Bu görüşün erken temsilcilerinden biri olan Aristippos, M.Ö. 4. yüzyılda yaşamış olan bir Yunan filozoftur. Aristippos'a göre yaşamın amacı anlık hazları maksimize etmektir. Ona göre özellikle duyusal hazlar, yani yemek, içmek ve cinsellik gibi hazlar insanın yaşamında büyük bir yer tutar. Aristippos bu hazların doğrudan ve somut olduğunu savunur ve bunların akıl yoluyla kontrol edilmesi gerektiğini belirtir. Hazları organize eden akıl, bireyin kontrolsüz bir yaşam sürmesini engeller. Bu noktada Aristippos'un felsefesini anlamak için basit bir hikaye üzerinden gidelim. Ahmet, yoğun ve stresli bir iş haftasının ardından kendini ödüllendirmek için İstanbul'da ünlü bir restoranda akşam yemeği rezervasyonu yaptı. Restorana vardığında lüks bir ortamda karşılandı ve özel bir masaya oturtuldu. Şefin özel menüsünden çeşitli lezzetleri tatmaya başladı ve her bir lokmada tarifsiz bir haz yaşadı. Ancak ertesi gün işe gittiğinde Ahmet içinde bir boşluk hissetti. Akşam yemeğinde gelen geçici tatminin verdiği mutluluk, iş hayatının stresiyle birlikte hızla kayboldu. Bu, hedonizmin uzun vadede sürdürülebilir bir mutluluk sağlamadığını gösteriyor. Ahmet için bu akşam yemeği, Aristippos'un hedonizm felsefesine uygun olarak anlık zevklerin peşinde koşmanın bir örneğiydi. O an için mutluydu. Ancak bu mutluluk sadece o geceyle sınırlı kaldı ve ertesi gün iş stresine geri döndü. Hedonizmle ilgili söylediğimiz bu şeyler sadece kişiler için değil, toplumlar için de geçerlidir. Örneğin Amerikan toplumuna bakarsanız filmlerinde, dizilerinde parti yapan insanları ve lüks tüketim ürünleri gibi birçok haz verici şeyleri görürsünüz. Bunun sebebi hedonist toplumların tüketime aşırı meyilli olmaları. Tüketimin fazla olduğu toplumlar, üretimi yapanların en sevdiği toplumlardır.
Çünkü ne kadar tüketim o kadar üretim ve beraberinde gelen para demektir. Benzer bağlantıyı tüketimi çok seven diğer toplumlar için de kurabilirsiniz. Şimdi de eudaimonia kavramını inceleyelim. Eudaimonia terimi Antik Yunan'da iyi ruh veya iyi yaşam anlamına gelen bir kavramdır ve ilk kez Aristoteles tarafından sistematik bir şekilde ele alınmıştır. Milattan önce 4. yüzyılda yaşamış olan Aristoteles, insanın nihai amacının eudaimonia yani kalıcı mutluluk ve tatmin olduğunu savunmuştur. Aristoteles'e göre bu mutluluk, bireyin potansiyelini en üst düzeye çıkarması ve erdemli bir yaşam sürmesiyle elde edilir. Ayrıca Aristoteles'e göre eudaimonia sadece anlık zevklerle değil, uzun vadeli hedefler ve erdemli davranışlarla ilgilidir. Ona göre insanın mutlu olması için rasyonel yetilerini kullanarak erdemli davranışlarda bulunması gerekmektedir. Bu, bireyin kendi potansiyelini gerçekleştirmesi ve topluma katkıda bulunmasıyla mümkündür. Burada erdem nedir ve Aristoteles erdemi nasıl tanımlıyor gibi sorular sorabilirsiniz. Bu başka bir videonun konusu olacak. Bu yüzden kaldığımız yerden devam edelim. Günümüzde eudaimonia kavramı kişisel gelişim, topluma katkı ve anlamlı ilişkiler yoluyla kalıcı mutluluğu arayan bireyler için hala geçerlidir. Bu anlayışı daha iyi kavrayabilmek için bir hikaye düşünelim. Ali, küçük bir kasabada öğretmen olarak çalışıyordu. Bir gün okulun kütüphanesinin yetersiz olduğunu ve öğrencilerin yeterli kaynaklara ulaşamadığını fark etti. Sonra Ali kendi çabaları ve topladığı bağışlarla kütüphaneyi yenilemeye ve yeni kitaplar eklemeye karar verdi. Haftalar süren çalışmalar sonucunda kütüphane modern bir hale geldi ve öğrenciler için zengin kaynaklar sunmaya başladı. Ali, öğrencilerin yeni kütüphanede ders çalışırken ve kitap okurken yaşadığı mutluluğu gördüğünde büyük bir tatmin duygusu yaşadı. Bu proje sayesinde Ali sadece öğrencilerin eğitimine katkıda bulunmadı. Aynı zamanda topluma faydalı bir iş yaparak kendi yaşamına da anlam kattı. Bu olay Aristoteles'in eudaimonia kavramının bir yansımasıydı. Ali, kısa süreli zevklerin peşinden koşmak yerine erdemli bir davranış sergileyerek ve topluma katkıda bulunarak kalıcı mutluluğa ulaştı. Bu çabaları hem öğrencilerin hem de kendi hayatını anlamlı kıldı. İşte bu eudaimonia'nın özüdür. Uzun vadeli mutluluk ve erdemli yaşam. Sonuç olarak hedonizm ve eudaimonia mutluluğa ulaşmanın iki farklı yolu olarak karşımıza çıkar. Aristipos'un hedonizmi anlık zevklerin peşinde koşarken Aristoteles'in eudaimoniası uzun vadeli hedefler ve erdemli davranışlarla kalıcı mutluluğa ulaşmayı hedefler. Kimi insanlar anlık hazlarda mutluluk bulurken kimileri uzun vadeli hedeflere ve erdemli yaşama odaklanır. Peki bu iki kavramın avantajları ve dezavantajları hakkında neler söyleyebiliriz? Hedonizmin avantajı şudur.
Küçük hazların farkında olmanı sağlayarak anlık tatmin sağlayıp günlük hayatı keyifli kılabilir. Ancak alınan bu haz uzun vadede tatminsizlik ve boşluk hissine yol açabilir. Yani her gün aynı küçük şeylerden fazla mutluluk elde edememe ihtimaliniz var. Örneğin haftanın 5 günü yoğun bir şekilde çalışan birini düşünün ve bu kişi hafta sonları kendini ödüllendirmek için gece kulüplerine gidip arkadaşlarıyla eğleniyor. Her hafta sonu pahalı içkiler içiyor, lüks restoranlarda yemek yiyor ve sabahlara kadar dans ediyor. Bu aktiviteler ona anlık mutluluk ve rahatlama sağlasa da hafta içi yeniden çalışmaya başladığında aynı stres ve yorgunlukla karşılaşıyor. Bu kişi uzun vadeli bir tatmin hissi yerine sürekli olarak yeni bir eğlence arayışına giriyor ve mali durumu da bu nedenle kötüleşmeye başlıyor. İstenilen hazzın elde edilmesi için yapılan bu doz arttırma durumu zamanla büyük acılara neden olabileceğinden kişinin mutluluğu elde etmesini zor duruma sokar. Kişi artık en başta neredeyse hiç acı çekmeden aldığı hazzı elde etmek için çok fazla acı çekmek zorundadır. Hedonizmin en büyük dezavantajı budur. Eudaimonia'nın avantajı şudur. Kişiye kalıcı mutluluk ve tatmin sağlar ve bireyin potansiyelini ortaya çıkarmasına yardımcı olur. Dezavantajı ise erdemli yaşam sürmenin çaba ve disiplin gerektirmesi ve anlık tatminleri ertelemeyi gerektirebilmesidir. Erdemli olmak gerçekten emek isteyen bir varış noktasıdır. Bu bir süreci temsil ettiği için her an bu çerçevede hareket edebilmek insanı gerçekten zorlayabilir. Örnek olarak bir öğretmen büyük bir şehirdeki başarılı kariyerini bırakarak Anadolu'nun küçük bir köyünde gönüllü öğretmenlik yapmaya karar verdi. Köydeki çocukların eğitimi için projeler geliştirdi, onların öğrenme isteklerini destekledi ve okulun kaynaklarını zenginleştirmek için çaba sarf etti. Öğretmen bu süreçte topluma büyük katkılarda bulundu ve çocukların hayatlarında olumlu değişiklikler yarattı. Her ne kadar bu çabalar başlangıçta zor ve yorucu olsa da öğretmen çocukların başarılarını gördükçe derin bir mutluluk ve tatmin duygusu yaşadı. Bu öğretmenin eudaimonia'ya ulaştığı bir örnektir. Şimdi sizle bir canlandırma yapalım. Antik Yunan'da geçen bir sahneyi hayal edin. Aristipos ve Aristoteles karşılıklı sohbet ediyorlar ve siz de onları dinliyorsunuz. Bu sohbette Aristipos yaşamın küçük zevklerinin önemini vurgularken Aristoteles bu anlık zevklerin kalıcı mutluluğa ulaşmak için yeterli olmadığını, kalıcı mutluluğa ulaşmak için erdemli olmak gerektiğini savunuyor. Aristipos'u takip edip anlık tatmin ve zevkin peşinden mi giderdiniz, yoksa Aristoteles'i takip ederek anlam ve erdem dolu bir hayat mı yaşardınız? Bu sorular her bireyin kendi mutluluk anlayışını keşfetmesi için önemli bir başlangıç noktasıdır. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aristipos'un hedonizmini ve Aristoteles'in eudaimonia kavramını anlamak, kendi mutluluk arayışımızı daha iyi şekillendirmemize yardımcı olabilir. Peki siz hangi yolu tercih ederdiniz? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.